Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bir önceki videomuzun devamı olarak yayınlanmaktadır. Şimdi duvarımızı yapmak, e, e, tuğla alçı olarak yapmak için çaba sarf etmiştik. Öncelikle duvarımızı size örnek olarak göstermiştik. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu kurduktan sonra. Daha sonra e, biz burayı ve ayrıca şu iki duvarı da şu iki duvarı da alçı duvar yapmak istedik. E, neticesinde sonuçların ne olacağını bilemiyorduk. Ama sonunda e, başarılı bir e, çalışma oldu. Başarılı çalışmanın sonucunda e, alçı duvarın maliyetsiz nasıl yapıldığını öğrenmiş olduk. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum. Şu anda bantlarını sökmek üzereyiz. Bu şekilde bantlarını çekiyorsunuz. Bu şekilde söküyorsunuz. Çok uzun çok uzun süre bekletmemeniz gerekiyor bu bantları. Bekletirseniz eğer e, duvarınızda hasar oluşturabilir. O yüzden fazla bekletmeyin. Kısım kısım yapın dediğim zaman onun için de şimdi bu şekilde söküyoruz bantları. Bant sökme işlemimiz bitti arkadaşlar. Ee, özellikle tekrar etmek istiyorum. Ee, bantları çok bekletmeyin. İşlemi yapmadan hemen önce yapın. İşlemi yaptıktan sonra sökün. Çünkü bantlar duvarınıza zarar verebilir. O yüzden bantları fazla bekletmemek gerekiyor. O yüzden e, bu çalışmanın sonucundaki e, eser bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. E, buradan geniş açıdan da gösterebiliriz. Önce, öncelikle kuruma e, aşamasında şu anda. E, önce ben bu duvar için çalışma yaptım. Sonra bu duvar için çalışma yaptım. En sonra duvarı bıraktım. E, sonucunu inşallah beğenirsiniz. Maliyet olarak çok e, cüzi bir miktar harcadım. Bunu evinizde, zaman, boş zamanlarınızda yapabileceğiniz bir çalışma. E, bu maliyet çalışmasında da e, sadece alçı ve banta para veriyorsunuz. Hani boya tercihiniz olsun. Beyaz da yapabilirsiniz. Ama ben beyaz tercih etmedim. Duvarlar gri olduğu için gri ton e, katmak istedim. O yüzden de e, çok fazla maliyet çıkmadı bana. E, elinizde bulunan e, alçı e, ve bantlarla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. E, sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.